Yıldırım Şokun'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zaten çıkıyoruz. Bugün birlikte bu çiftliğimize değirmen yapacağız. Bu arada ben burayı yükselttim. Bu çiftliğimize önce tarlam için değirmen yapacağız bu çiftliğimize. Değirmen olmadan çiftlik olmaz. Çiftlik olmadan değirmen olmaz. Garip söz oldu. Önce buraya 4, öyle buraya 5, 6, 7, 8 tane bu blokları koyuyorsunuz. Bakın. Çam odunu kalası. Buraya 2, 3, 4, 5, 6, 7 olacak galiba. Bakalım. Bu kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Heh. İşte. İşte. Böyle yapıyorsunuz. İnşallah hayalimdeki gibi olur. Arkadaşlar daha önce haberiniz olsun. Daha önce yapmadım. Ama aklımda kaldığı kadar yapıyorum. Bir blok daha çıkıyorsunuz. 3 blok olacak. Bak arkadaşlar, ben bunu kendim tasarlıyorum. Sonra başkası onu ben yapmıştım falan demesinler. Bu benim kendi tasarımım. 3 blok. Bu arada değirmende bayağı bir bölüm var. Biz o bölümleri Minecraft'ta maalesef yine yapamayız. Sadece şöyle yapacağız. İşte. Şimdi arkadaşlar kahverengi boyalı cam alıyorsunuz. İster ince cam alın, ister böyle bir cam alın. Ben böyle cam aldım.
Orada haberiniz olsun, ev yapmıyoruz. Normal değirmen yapıyoruz. 3 katmanlı olacak. İşte ya bugün hava bozuk, haberiniz olsun. Bayağı bozuk. Şimdi bakalım. İşte. Şurada bir tek kalsın. Çünkü aşağıda yaratık oluşmasını istemiyorum. İsterseniz siz kapatabilirsiniz. Ben aşağıda yaratık oluşmasını istemediğim için yapmıyorum. Bir blok daha uzatın. Dörtlü. Tam 6 blok uzunluğunda. İşte. Şu an simetriğini şuraya yapıyorsunuz. Değil mi? Birazdan siyah bloğa da geçeceğiz. Yukarıdakinin aynısını yapacağız burada da. Kelebeğe benzedi ya. Zaten pervaneler uzun olur değirmenlerde. Kapıya kadar. Bir gündüz yapalım. Time set day. Dediğim gibi daha önce yapmadım.
Şimdi arkadaşlar bunun etrafına döşüyorsunuz. Kelebeğe benzedi. Buraları yapmayın. Şuraya yanlışlıkla kırdık. Şöyle yapmak zorundayız. Kelebek kanadına benzediğinin farkındayım. Siz pervaneyi daha iyi güzel yapabilirsiniz. İnanıyorum size. Kelebeğe benzedi. Siz daha iyi yaparsınız. Ben böyle yaptım. Eminim ki siz daha iyi yaparsınız. Ben böyle yapabildim. Şimdi devam edelim. Yukarıdan şöyle şey ne geliyor? Şöyle katı çizin. İşte. Ha, bu arada arkadaşlar bugün bayram bitti. EBA'lar devam ediyor. EBA'yı çok sık şekilde izliyoruz, yapıyoruz.
EBA TV. İşte. Burası birazcık aydınlık. <sighs> Bu şey ne ya? Enderman mi? Tırsmaya başladım. He, Enderman galiba. Tamam, çiftlikteyiz. Böceklerin olması iyi de böyle Enderman'lerin olması iyi değil. Alt katı da pencere ekleyelim. Evet. Artık şu yukarıyı kapatabiliriz. İsterseniz siz ince cam alabilirsiniz şuralar için. Ben böyle cam kullanıyorum. Şimdi bir clear çekeceğim. Şimdi ben kendimi göre düzenleyeceğim. Arkadaşlar, şimdi ben içini kendime göre düzenleyeceğim.